Merhabalar arkadaşlar. Sündüsün Hobisi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu patiğimin yapılışının ikinci bölümünü yapacağım. Şu şekilde birinci bölümünü bir önceki videomuzda yapmıştık. Şimdi ikinci bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde ben patiğimi tamamladım. Ve çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, yapımına geçelim. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz videolarımdan anında haberdar olursunuz. Sizlere her gün yeni video, yeni model paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ben hemen yapımına geçeceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Buradan ben şimdi şuradan, şu kısımdan bakın. Buradan tam bitişten değil de bir öndeyim. Şu aradan, şu kısımdan şöyle odaklayalım. Bakın buradan ilmeğimi alıyorum. Buraya ipimi sabitleyip iki zincir alıyorum. Bir yan taraftaki, şimdi buraya yaptık. Bir tane halka. Buraya da bir tane pırpır yapıyorum. Pardon. İkili trabzan yapıyorum. Buraya zincir aldım. Bu bir sayılıyor. Bir de yanına ikili trabzanımı yaptım. Bir yandakine tekrar ikili trabzanımı yaptım. Bir yandaki trabzanıma aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde buradaki trabzanlarımızın tepesine trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde artırma yapmadan sıra sonuna kadar buraya kadar yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, buraya sıra sonuna geldim. Burayı da göstereceğim sizlere. Bakın şöyle. Buraya şimdi trabzanımı yapıyorum. Bakın sıra sonuna kadar, şu hizaya kadar geldik. Bir tane buraya yapacağım.
Bitişi olduğu yere mesela şunu bitirdiğimiz trabzanın içine bir tane de bir önde şu şekilde bir ilerideki trabzanın şu şekilde araya alıp bir tane trabzan da buraya yapıyorum. Buradaki açıklık belli olmasın diye, yani bu trabzanlar diğer şu trabzan yaptığımız şuranın üzerine gelsin ki şu diğer şeyi de anlatayım isterseniz şu şekilde. Yani şurası üzerine gelsin diye şu şekilde. Evet arkadaşlar, şimdi burayı da yaptım. 2 zincir alıyorum. Geriye dönüyorum. Tekrar trabzanlarımın tepesine hiçbir işlem yapmadan, artırma, eksiltme yapmadan her trabzanımın tepesine ikili trabzan yapıyorum. Sıra sonuna kadar yapalım. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. 2 zincirimi aldım. Tekrar geriye dönüyorum. Aynı şekilde trabzanlarımızı yapıyoruz. Bu şekilde 1 2 sıra gittim. 3. sıradayım. Burayı 8 sıraya tamamlayalım. Hiçbir işlem yapmadan 8 sıraya tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben burayı 8 sıra ördüm. 1 2 3 4 5 6 7 8. Şimdi 9. sıramızda 2 zincir aldım. Buraya trabzanımı yapıyorum. Burada artırma yapacağız arkadaşlar bu sıramızda. 2 3 4 5 6 7 7 tane trabzan yaptım. 8. Bu 8. trabzana bir tane daha yapıyorum. Buraya 2 tane trabzan yaptım şu şekilde bakın. Burada artırdık bir tane. Devam ediyoruz. Bir de orta kısımlarda artıracağım arkadaşlar. Biraz örüyorum. Şöyle bir orta kısımlarda arttırma yapacağız bir tane de. Burada yapıyorum, arttırıyorum. Bir tane yaptım. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. 2. Devam ediyoruz.
Buralarda burada yine arttırma yapacağım. Saymaya da gerek yok ama isterseniz sayalım. 3, 6, 7, 8. Şurada arttırmamı yapacağım. Ben göz kararı yapıyorum, yani aslında hiç saymıyorum. Çünkü bu sırada 3 tane arttırma yapacağız. 2 başlarda, bir ortada. Burada artırmamı yapıyorum. Bir ilmek ekledim ve bitiriyorum. Sıra sonuna kadar yapıyorum. 2 tane zincir alıyorum. Geriye döneceğim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı da yaptık. Burada artırma yerinden itibaren arttırma yerimizden itibaren 9 sıra daha düz arttırma yapmadan şuraya kadar öreceğiz. Son 2 sıramız kaldığında topuk yapacağız arkadaşlar, şu şekilde. Ben buraya gelene kadar öreyim. Burayı yine beraber topuğumuzu yapalım. Toplam sayısını göstereyim sizlere arkadaşlar. Başladığımızdan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32 ve 33. 33 sıra yapıyoruz. Şöyle burada birleştiriyorum. 33 sıra. Fakat biz 32 sıra yapacağız. Pardon, 31 sıra yapacağız. 2 sırasını topuk için beraber yapacağız. Evet arkadaşlar, toplamda 31 sıra gittim şu şekilde. Bura komple toplam sayısı 31. 2 tane zincir aldım. Geriye dönüyorum.
Buraya ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şu şekilde şöyle başlamadan önce anlatayım. Şu şekilde katlıyorum arkadaşlar. Tam şu orta kısım, bakın. Zaten karşı karşıya getiriyorum. Şu şekilde orta kısımdan buraya 6 tane trabzanıma 1, 2, 3 bu taraftan, 3 de diğer taraftan 6 tane trabzan şu şekilde buraya sık iğne yapacağım. Buraya kadar trabzanlarımızı yapalım. Tekrardan geldiğimde orayı göstereceğim. Sayalım isterseniz, şu şekilde yapayım ben. Şöyle. Evet. 1, 2, 3 buradan bırakıyorum. 1, 2, 3 buradan bırakıyorum. Şu şekilde. 3, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane trabzan yapalım. 12, 13, 14, 15, 16 tane toplamda. 16 tane trabzanımı yaptım. Kenar sayısıyla birlikte toplamda. Şimdi buraya şu şekilde bakın 1, 2, 2 tanesini 1 çektim. 1, 2, 2 tanesinde 1, 4 oldu. 1, 2, şöyle üçünü bir topladım. Toplamda 6 tane trabzanımız vardı burada. 3'e düşürdük. Şimdi tığıma doladım. Buraya tekrar ikili trabzan olarak sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna kadar yapalım. Geriye döndüm. Son sıramızdayız arkadaşlar. Buraya trabzanlarımı da yapıp şimdi buraya 1, 2 ve 3. 3 tane ilmek aldım. Üçünü birden alıyorum. Bakın topuk kısmımızı bu şekilde büzüyoruz. Tığıma doladım. Tekrar buraya trabzanlarımı yapıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Burayı da tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu sıramı da bitirdim. Bakın şöyle bir görüntü oluştu son sıramızda. Şimdi ben burayı geriye katlıyorum. Bu şekilde ipime takıyorum. Buradan bir de karşı trabzanın tepesinden bu şekilde burayı sık iğne yapıyorum. Bir buradan, bir karşı trabzandan. Bir buradan, bir karşı trabzandan. Bir buradan, bir karşı trabzandan, iki trabzandan sık iğne yaparak burayı dikmiş oluyorum arkadaşlar bir nevi. Ama ben tığla yapıyorum. Bu şekilde daha güzel oluyor. Bitirmiş oluyoruz. İkisini birden sık iğne ile bu şekilde toparlıyorum. Buraya da geldik. Şimdi buradan ipimi koparacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladık. Şimdi kenar kısmını yapacağım. İpimi şu şekilde sabitledim. Buradan ilk başladığımız yer, bakın şurada köşede. Buraya ikili trabzan yapıyorum. 1 2 zincir aldım. İkili trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane daha yapıyorum aynı halkanın içerisine. Bir yan taraftakine geçiyorum. Her trabzanımızın içine iki tane trabzan yapıyoruz. Bir tane köşeye. Gerçi şöyle söyleyeyim ben size arkadaşlar. Bu şekilde 3, mesela bunu 3 tane oldu. 3 tane de bunu oldu. 1 2 tane içine yapıyorum. Bir tane de şu kenar orta kısma yapıyorum. 2 tane içine yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar bazen göz kararı tabi sık oluyorsa eğer bir eksik yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben burada sayı vermiyorum. Göz kararı ne kadar yapabiliyorsanız. Çünkü ben de öyle yapıyorum. Sayı verdiğim zaman bazen çok olup marullanabiliyor. Bazen de Eksik olup şey olabiliyor yani kasabiliyor. Ama bu şekilde bakın şöyle. Bu şekilde sıra sonuna kadar buraya kadar geliyoruz arkadaşlar. Burayı sıra sonuna geldim arkadaşlar. 2 zincir aldım. Tekrardan geriye dönüyorum. Trabzanlarımın tepesine aynı şekilde trabzan yapıyorum. Burayı iki sıra yapıyorum kenar. Bakın bu şekilde. Burayı da sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bu şekilde patiğimizi tamamladık. Sadece bağcığını takması kaldı. Onu da ben daha sonra takacağım. Evet arkadaşlar, bu şekilde bağcığımız takılacak ve sonuç böyle olacak. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.